Amcacığım biliyorsun ki son zamanlarda koronavirüs aşırı derecede yayıldı. Bunun önüne geçmek için neler yapılmalı sizce?
Nereye yapılmalı? Komple kapanması lazım. Kapanmazsa olmaz.
Peki her yer kapanırsa sizce esnaf bu durumda nasıl bir tepki verecek?
Esnaf zaten esnafı anası ağlamış. Bak ben esnaf serfeta yok.
Evet.
2 aydır serfeta, biz serfeta yapmıyoruz zaten, gidip geliyoruz. Yani gerçekten çok zor durumdayız fakat bu kapanması lazım, devlet yardım etmesi lazım. Bu esnaflara yardım etmesi lazım. Etmezse olmuyor yani. Yardım komple kapanırsa böyle yani nasıl diyeyim, mesela herkese en aşağı 2-3 milyar vermeleri lazım yani. Bir ay geçmesi için.
Bir yardım sağlanmalı yani esnaf halkına.
Tabii, tabii.
Ramazan ayı peki nasıl geçiyor abicim?
Valla Ramazan ayı yani nasıl geçiyor? İyidir, yalnız işte dediğim gibi sıkıntı var.
Önceki zamanlara göre nasıl yadırgıyorsun mesela?
Öncekiler daha iyiydi. Daha mesela nasıl diyeyim, mesela bol bol sebze getiriyorduk. Şimdi bir şey getirmiyoruz eve yani. Yani
Pandemi ev halkını da tabii biraz etkiledi.
tabii yani bu Ramazan yani daha kısıtlı şey diyoruz.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim. Merhaba. Sana birkaç sorum olacak.
Sor.
Koronavirüs biliyorsun ki son zamanlarda aşırı bir derecede yayıldı.
Evet.
Ve bu önlemi nasıl bir önlem alabiliriz de bunun önüne geçmek için?
Önlem mi?
Evet.
Vallahi korumak lazım. Maskesiz gezmemek lazım.
Ya biliyorsunuz ki maskeyi taktığımız süreçte de kalabalık ortamlarda bulunuyoruz. Ama bunun önüne farklı bir şekilde de geçmek gerekiyor diye değerlendiriyoruz.
Aynen. Doğru söylüyorum valla. Valla bir bilgim yok o kadarlık da.
Peki şöyle bir soru sorayım size müsaitseniz. Ramazan ayı hakkında geçen aylara göre nasıl yadırgıyorsunuz bu ayı? Nasıl değerlendiriyorsunuz diyelim?
Bu ay daha güzel. Geçen senekinden bu seneki iyi yani.
Yani serinlik olarak.
Serinlik, sıcak, çok sıcak.
Yani geçen aylara göre biraz daha serin sanırım bu ay.
Serin mi?
Evet.
Yok ya, serin değil ya, sıcak.
Tamamdır.
Yanıyoruz vallahi sıcaktan.
Yanıyoruz tabii ama geçen...
Batman çok sıcak ya.
Evet. Aslen nerelisiniz?
Biz Çanakkale'liyiz.
Çanakkale'lisiniz. Hoş geldiniz tekrardan. Peki Batman'ı nasıl buluyorsunuz?
Batman çok güzel yer ya.
Beğendiniz mi bari Batman'ı?
Beğendim, beğendim, beğendim.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Var.
Merhabalar, merhabalar.
Şöyle isim soy isim öğrenebilir miyiz?
İsmim Medeni Toprak.
Ne iş yapıyorsunuz?
Memurum.
Memursunuz. Size birkaç sorum olacaktı.
Buyurun tabii ki.
Koronavirüs biliyorsunuz ki son zamanlarda aşırı derecede bir yoğunluk ve gözüküyor. Bunun önüne geçmek için ne gibi önlemler alınmalı?
Biliyorsunuz koronavirüs geçen senenin 11 Mart'ından beri ülkemizde var.
Evet.
Ve gün geçtikçe büyük bir artışla vakalar artıyor. Bunun önüne geçilmesinin tek şeyi aşılama.
Evet.
Halkımızın en az %50'si veya %60'ının aşılanması gerekiyor.
Peki aşı yapmak istemeyen vatandaşlarımıza ne söylemek istersiniz buradan?
Herkesin aşılanması gerekiyor. Aşı böyle bir şey yok. Ben aşı olmak istemiyorum. O hasta olacak. Hasta olduğu zaman benim hayatımı tehlikeye atacak. Mecburiyet getirecekler. Rızası dışında olmayacak yani. Mecburiyet getirecek.
Peki nasıl?
Herkes aşı olmak zorunda. Aşı olmadıkları sürece bu yasaklar bir yere kadar
Evet.
önler. Ondan sonra gevşeme olduğu zaman tekrar. Esnaflar için maalesef kötü olacak ama tam kapanmanın olması gerekiyor.
Yani kısmi bir süre her yerin kapanması gerekli.
Mutlaka kısmi bir süre her yer kapandıktan sonra gerekiyorsa evleri gezerek teker teker herkese o dönemde aşı yapmaları gerekiyor. Başka da bunun önüne geçilmesi mümkün değil.
Yoksa hayatımızda bir virüs olarak devam edeceğiz kalan hayatımızda.
Devam edecek. Aşılama, mutlaka aşılama. Nihat Hatipoğlu'ndan olmasa zaten Ramazan'ın geldiğinin farkına varmayacağız. Onun sayesinde Ramazan'ın geldiğini anlıyoruz. <laughs> Değil mi?
Son zamanlarda en büyük etkileşimi Nihat Hatipoğlu'ndan alıyoruz ki onun sayesinde olduğumuzu.
Yok yani olmasa Ramazan'ın geldiğini fark etmeyeceğiz. Onun sayesinde biliyoruz ki Ramazan gelmiş. Şimdi öncelikle Ramazan ayı ile ilgili şunu belirteyim. Bizler bir dinimiz var diye bir ahlaka ihtiyacımız olmadığını zannediyoruz. Oysa ki öyle değil. Halkımızın veya toplumumuzun, insanlarımızın, ülkemizin %99'u İslamiyet'e inanıyor. Yılın 11 ayı Ramazan ayının gelmesini bekliyor. O maneviyatı yaşamak istiyor ama Ramazan ayı geldiği andan itibaren bütün gıda ürünlerine %100, %50 zam geliyor.
Bir fırsatçılık söz konusu yani.
Bu hiç ahlaki değil. Bu kul hakkıdır. Hırsızlıktır. Bunların yaptığı ibadet şekilcilikten öteye geçmiyor. Kul hakkına giriyor. Boşu boşuna bu insanlar aç kalmasın. Bunların yaptıkları ibadet hiç makbul değildir. Fırsatçılıktır yani. Bunun başka bir anlamı yok.
Bir herkes kendini muhafaza etmek için, maske takmak için, bir evde çıkmamak için. Tabii işi olmayan, işi olanlar zaten mecburdur. Mesela iş yeri sahibiler mesela onlar mecburdur. Zaten devletin bir etkisi yoktur mesela şeylere. Yani bir katkısı yoktur.
Esnaflara şu anda.
Esnaflara yani bir katkısı yoktur şu an. Millet kendi çapanızda, kendi şeyleriyle, gücünüzle çalışıyor. Bir de zaten %50 kısaltlama vardır.
Evet.
Daha hatta %75'e çıkmış. Çünkü hafta sonu yoktur. 24 saatte 10 saat çalışma vardır. Başka yoktur. Mesela esnaflar çok mağdurdur. Bir de sağlık için mesela ben düştüm.
Peki.
Geçen yıl Ramazan'dan düştüm. Ben evdeydim. Ben evde çıkmadım. Yani 20 gün falan ben hiç aşağıya inmedim. Tabii sağlıkçı geliyordu mesela. Bizim çocuklar vardı sağlıkçı. O ilaçları falan getiriyordu, şey yapıyordu. Bazıları mağdurdur yani normal hastaneye gidiyor. Hastaneye gittiği zaman da çoğunu tabii herkes çocuğun gibi mesela bakamaz. Hasta çoktu, fazla bakamıyor. Hastaya gidenler mesela yoğun bakıma gidenler %50 fazla dönmüyor.
Evet.
Makineye girenler niye? O imkan yoktur. Devletin imkanı yoktur. Herkes de bir tane başına koysa. Onun için şeydir yani. Yani niye? Yani ya o millet çıkmıyor yani. Yani millet ana babaya gitmiyor yasaktır.
Evet, doğrudur.
Yani babası yaşlıdır bir yerde oturuyor. Yani sen gitse sana ceza kesecek. Yani böyle bir imkanat vermemiş. He.
Tabii bu da dediğimiz gibi bu seneki Ramazan'ı etkiledi. Teşekkür ediyoruz size.
Sağ olasın.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Bir isminizi öğrenebilir miyim?
İdris Ekinci efendim.
Merhabalar tekrardan. İdris Bey, size birkaç sorum olacaktı.
Buyurun.
Bu son zamanlardaki koronavirüs hakkında biliyorsunuz ki aşırı derecede bir yoğunluk oldu. Bir artış gözüküyor. Vaka sayıları art safhada. Bunun önüne nasıl geçeriz? Ne gibi önlemler alınmalı koronavirüsün önüne geçmek için?
Vallahi bunun önüne nasıl bir önlem alması lazım? İnsanlar dikkatli olması lazım. Kesinlikle insanlar. Mesafe.
Evet.
Kesinlikle misafirlik olmayacak. Şimdi diyor insanlar diyor ki ya ben misafirime gidemeyeceğim. Kardeşim sağlığın çok önemli. Bir ara ver yani, bir misafirliğe gitme yani. Şöyle bir ara ver. Yani ne gerek var? Sen misafire gideceksin. Belki sen koronası ondan ona, ondan buna, ondan şuna. Herkese bulaşacak. Ondan sonra bana bulaşacak. Yazık, günah değil mi?
Evet.
Yani biz insanlar bu tedbiri almamız lazım arkadaşlar. Niye alacaksın? Tedbir her şey önemli. Tedbir çok önemlidir. Gerek mesafe olsun, gene dolmuşlarda olsun, arabada olsun, uçakta olsun, her yerde olsun, lokantada olsun. Yani nerede olsa olsun mesafe kuralları olması lazım. Çünkü insanlar çok günah. Bu hastalık da çok kötü. Yani biz basit bakıyoruz. Basit bakmamamız lazım. Bu çok önemli bir şeydir. Çünkü ondan sonra inşallah bu hastalık bittiği zaman birbirimize zaten sarılacağız. Şimdi telefonla konuşalım. Böyle muhabbetimiz şey olsun. Kimse kimseden küsmemeyecek. Yani bu bir hastalıktır. Bu bir önlem almamız lazım. Sadece mesafe, güzel kurallar olmamız lazım. Devletin verdiği kuralları uymak lazım. Çünkü devlet bizim için yapıyor.
Evet. Peki bu son zamanlardaki yasaklara veya kurallara uymayan arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi bence yasaklara uysunlar arkadaşlar. Çünkü yasaklar bizim içindir. Diyeceksin niye uysunlar? Şimdi en azından bu hastalık yavaş yavaş iniyor. Yasaklar olduğu zaman hastalık yavaş yavaş gidiyor. Şimdi bak diyelim ki yasaklar olmasa insanlar iç içedir. Bir de bayram geliyor. Bir de Ramazan, akşam üzeri şey telaşı. Ay domates alayım, yemek alayım, et alayım, ben ne alayım, şunu alayım, bunu alayım. Ay ne almışım? Hastalık almışım, virüs almışım. Ne yapayım ben o ete, bu yemeğe, bu filana istemiyorum. Hastalık gitsin, güzellikler gelsin. Hepimiz zaten bunu istiyoruz.
Eski hayatımıza dönmemiz gerekiyor artık sanırım. Bir sorum daha olacak size.
Buyurun.
Bu seneki Ramazan ayını geçen seneki Ramazan ayına göre nasıl değerlendiriyorsunuz?
Geçen ayın Ramazan ayında tedbirler daha iyiydi, daha çoktu. Tabii yavaş yavaş inşallah Batman'da zaten bu sorun kalmadı, sarıydı. İnşallah yani kırmızıya gitmez bence. Çünkü insanlar daha duyarlı. Şu an insanlar yavaş yavaş biliyor, olayı biliyorlar. Yani hastalığı biliyorlar, yani neticeyi biliyorlar. İnşallah daha güzel olacak ama gayret içinde olmamız lazım. Gayret yapalım.
Sanırım burada çiğ köfte satıyorsunuz.
Evet.
Bu Ramazan ayı sizin için herhangi bir artış gözüktü mü veya nasıl bir satış oldu?
Ya muhakkak bir eksiklik olur, yani artış eksikliği olur. Mesela diyelim ki ben zaten paket yapıyorum. Al gülüm ver gülüm. Ya yoğurma yok. Al gülüm ver gülüm. Öyle olması lazım. Bu şey bitene kadar.
Bu süreç bitene kadar.
Bu süreç bitene kadar.
Virüsün önüne geçmek için ne gibi önlemler alınmalı sence?
Vallahi virüsün önüne, yani bu da bir kültür meselesidir aslında.
Evet.
Yani toplum olarak bizde sağlık en sondadır. En sondadır. Sağlığımıza fazla dikkat etmiyoruz. O açıkçası önlemlere de dikkat etmiyoruz. Tabii önlemler konusunda genel anlamıyla yetersizdir. Yani sadece işte dışarı çıkma, bilmem maske tak, bilmem dükkanları kapat demekle de olmuyor. Bunun mesela ekonomik altyapısı da olması lazım. Millet esnaftır, mecburdur, perişandır. Bütün AVM'ler açıktır. Millet tıklım tıklım giriyor. Git İstanbul'da bak, bugün Batman'da da bak otobüsler böyle yoğun oluyor. İstanbul Türkiye'nin dörtte biridir. Yaklaşık nüfusu 20 milyonun üstündedir. Bütün ulaşım araçlarında kesinlikle dikkat etme yoktur. Yani bu tramvaydır, metrobüstür, otobüstür, dolmuşlardır, taksilerdir. Hiçbir tanesi uymuyor. AVM'ler de açıktır. Büyük iş adamları açık, küçük esnaf kapalı. Esnaf perişan oldu. Esnaflar kirasını ödeyecek durumda değil. Evine ekmek getirecek durumda değil. Vatandaş bir soğana muhtaç bırakılmış. Bir patatese muhtaç bırakılmış. Mesela dün Urfa'da bir paylaşımda ben gördüm. Bir kamyon patates 3 dakikada bitti. 3 dakikada. Yani vatandaşın girdiği duruma bakın. Yazıktır, günahtır.
Peki ne gibi önlemler alınmalı sizce bu tam olarak? Yani sona ermesi için.
Ya millet fakir fukara. Yani şimdi millet ne yapsın? Vatandaşa yardım etmek yok. Mesela Avrupa'ya bakıyoruz. Avrupa esnafına da yardım ediyor, vatandaşına. Vatandaşı dışarı çıkmasa bile, çalışmasa bile bakıyor. Bizimki IBAN numarası veriyor.
Numarası veriyor. Peki bir soru daha soracağım size. Ramazan ayı geçen seneki Ramazan ayına göre nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl geçiyor?
Vallahi soğuktur. Yani öyle o eski heyecan yoktur. Yani bunda tabii insanların yakınlarını kaybetme var. Ne bileyim açlık var, sefalet var. Millet çocuklarını evine ekmek getiremiyor. Çalışan belki getirebiliyor ama çalışmayan insanı dikkate alın. Ya her şeyde almış başını gidiyor.
Biraz
Bir yerine 10 olmuş. Yani artık gıda özellikle meyvesidir, sebzesidir. Fiyatı belli değil. Sabah alıyorsun farklı, akşam alıyorsun farklıdır.
yani fiyat artışı söz konusu yani.
Söz konusu. Ciddi bir denetim yok. Budur yani, ne diyeceğim.
Tamamdır. Teşekkür ettim abicim.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu son zamanlarda biliyorsun ki koronavirüs aşırı derecede bir yaygınlık gösteriyor ve vaka sayıları arttı. Bunun önüne nasıl geçilebilir veya önüne geçilmesi için ne gibi önlemler alınabilir?
Bunun önüne nasıl geçilir, nasıl önlemler alınır? Şu andaki kısıtlamalar bana göre, yani bana soruyorsan yetersizdir. Sadece kahveler, sadece lokantalar, sadece yani belirli yerler dışında tümünün kapanması lazım. Yani 15 gün, 21 gün süreyle tümüyle kapanması lazım ki hepimiz hep beraber kurtulalım bu illetten. Yoksa başka türlü bana göre bu şekilde.
Ramazan ayı boyunca kapalı olması gerekiyor yani.
Yani 15 gün doktorların dediklerine göre, hekimlerin dediklerine göre en az 15 gün, yani 21 gün olabilir. Kapanması lazım ki hepimiz bu illetten kurtulalım. Yoksa kahvenin kapalı olmasıyla, lokantanın kapalı olmasıyla, yok bazı yerlerin kapalı olmasıyla bu iş olmaz yani. Mümkün değil.
Bu son zamanlarda biliyorsunuz ki vaka sayıları had safhada arttı ve çok sayıda ölüm durumu gerçekleşiyor hastalıktan dolayı. Bu koronavirüsün önüne geçmek için ne gibi önlemler alınmalı sizce?
Şimdi kardeşim başta ben bunu size söylüyorum. Bunun önlenmesi şimdi bir cumartesi pazarla kapanması olmuyor. Bunu önlemesi bütün vatandaşların mal ve can güvenliği devlet güvence altına alıp onların iş ve aşını karşılasın devlet. Böyle bir 15 gün. 15 gün. Bak başka ülkeler şimdi Almanya, İngiltere, çok ülkeler diyor vatandaşına diyor ki sen evinde rahat otur, benim güvencemdesin. Senin kiranı ben öderim, senin suyunu, yemeğini ben gönderirim. Yeter ki sen sıhhatli, huzurlu ol. Bizim burada diyor efendim cumartesi pazar kapalı. Kardeşim sen cumartesi pazarla kapalı olmuyor. Diğer gün düğün oluyor. Diyelim ki kongre oluyor. 5 bin, 10 bin kişi, 300 bin kişi bir araya getiriliyor. Bunun önlemesi kesinlikle Allah'a kalmıştır. Başka da çaremiz yok.
Bu seneki Ramazan ayı sizin için nasıl geçiyor?
Ramazan ayı kardeşim havalar çünkü mesela geçenler daha ilerideydi, sıcaktı. Bugün normaldir. Mesela havalar iyidir. Yalnız sıkıntı var. Millet inanın ki millet kan alıyor. Bir ki, valla ben burada bir gördüm domates 5 lira, kaçırdım ya. Ya domates 9 lira.
Bunu vatandaşın yiyeceği zaten budur. Ramazan ayında domatestir, salatalıktır, şudur budur. Bunu da kilo 6 liradan başlıyor. 9 lira, 10 lira, marketlerde biber 12 lira. Bunu yani bir ailede en az 4-6 kişilik 3 kişi çalışması gerekiyor. Çalışmadı.
Şu anki ekonomide geçinebilmek için.
Evet. Bu ekonomik krizden önüne geçmesi için 6 tane varsa 3 tane çalışması gerekiyor. Yani böyle.
Bu hafta düzenlemiş olduğumuz Sokağın Sesi programının sonuna geldik. Sorularımızı Batman halkına sorduk. Cevaplarımızı aldık. Başka programlarda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.